Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün doğanın en hızlı, en atletik ve en zarif avcılarından birini, çıtayı rüya dünyasında ele alacağız. Çita, olağanüstü hızıyla hem büyük bir fırsatı ve sürati hem de kaçınılmaz bir tehlikeyi ve sinsi bir düşmanı simgeler. Rüyalarımıza konuk olan bu görkemli hayvan, hayatımızdaki hızlı gelişmelere mi yoksa bize karşı kurulan sinsi planlara mı işaret ediyor? Gelin bu çift anlamlı ve heyecan verici rüyanın ardındaki sırları birlikte keşfedelim. Hızın iki yüzü. Fırsat mı, tehlike mi? Rüyada çita görmek, rüya tabirlerinde keskin bir ikilem taşır. Bir yandan bu hızlı hayvan, rüya sahibinin iş yaşantısında yakalayacağı önemli ve hızlı fırsatları temsil eder. Bu fırsatları doğru bir şekilde kullandığı takdirde kariyerinde hızla yükseleceğine delalet eder. Ancak madalyonun diğer yüzünde çitanın yırtıcı doğası vardır. Rüyada çita görmek, aynı zamanda rüya sahibine karşı art niyet taşıyan, onun kuyusunu kazan ve sinsi planlar gerçekleştiren kişileri de anlatır. Bu rüya, kişinin çevresindeki bu kötü enerjili insanlara karşı çok dikkatli olması gerektiğini ve onlardan uzak durması gerektiğini anlatan ciddi bir uyarıdır. Tehlikeyi evcilleştirmek, rüyada çita beslemek. Rüyanın en olumlu ve güçlü yorumları bu vahşi hayvanı evcilleştirdiğinizde, yani onu beslediğinizde ortaya çıkar. Rüyada evde çita beslediğini görmek, rüya sahibinin kaderini kontrol altına aldığını ve uzun bir zamandır beklediği o güzel haberi nihayet alacağını gösterir. Hayatı boyunca arzu ettiği ancak bir türlü gerçekleştiremediği hayallerine kavuşacağına ve imkansız gibi görüneni başaracağına delalet eder. Rüyada beyaz çita beslediğini görmek. Eğer beslediğiniz çita beyaz ise bu, gücün ve asaletin en saf halidir. Rüya sahibinin bir yakını veya güvendiği bir kişiyle karlı bir ortak işe gireceğine yorumlanır. Bu iş sayesinde iyi bir kazanç elde edeceği, zaman içerisinde işini büyüterek mal ve mülk sahibi olacağı üzerine rivayet edilir. Rüyada yavru çita beslediğini görmek. Yavru çita yeni bir potansiyeli ve başlangıcı simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin eşi, dostları ve ailesiyle keyifli, güzel bir vakit geçireceğini işaret eder. Aynı zamanda hayatında yeni ve heyecan verici bir döneme gireceğini, bu dönemde önemli atılımlar ve projeler gerçekleştireceğini gösterir. Açık tehditler, ısırılmak, kovalanmak ve saldırı.
Rüyada çıtanın ısırması. Bu, rüyanın en net uyarılarından biridir. Rüya sahibinin çevresinde onun ayağını kaydırmak isteyen, onun sırtından geçinmeyi planlayan ve onu aşağı çekmek için sinsi planlar uygulayan insanlar olduğunu net bir şekilde gösterir. Rüyada çıtanın kovaladığını görmek. Kovalanmak, bu tehdidin artık pasif değil, aktif olduğunu gösterir. Rüya sahibinin çevresinde ona iftira atan veya atmaya hazırlanan insanlar olduğunu anlatır. Kişinin emeğine, vefasına ve iyi niyetine karşı ihanet edecek sinsi düşmanları gösterir. Bu rüya, rüya sahibinin iyi niyeti ve cömertliği yüzünden zorluklarla karşılaşabileceğini anlatan uyarıcı bir rüyadır. Rüyada çita saldırısı görmek. Rüyada çita saldırısı görmek, bu tehditle artık yüzleştiğiniz anlamına gelir ve çift yönlü yorumlanır. Bir yandan bu yüzleşme, rüya sahibinin düşmanlarını alt edeceğine ve onlara karşı bir zafer kazanacağına işarettir. Ancak bu zaferin bir bedeli olacaktır. Rüya sahibi bu mücadele sırasında bazı zorluklar yaşayacak ve bir takım maddi yükümlülüklerin altına girmek zorunda kalabilecektir. Rakiplere dikkat edilmezse bu mücadeleden ciddi bir zararla çıkma riski de vardır. Beklenmedik bereket. Rüyada çita ve bal görmek. Rüyanın en ilginç ve nadir görülen senaryolarından biri, çita ile balı bir arada görmektir. Çita, hız ve güç, bal ise bereket ve tatlılık. Birleştiğinde bu rüya, ticaretle uğraşanlar için müjde niteliğindedir. Rüya sahibinin ticaretinin hızla büyüyeceğine, işlerinin en yüksek noktaya geleceğine yorumlanır. Evine bolluk ve bereket gireceğine, tüm maddi sorunlarının üstesinden geleceğine ve ailesiyle mutlu bir yaşam süreceğine delalet eder. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyadaki çita, hayatımızdaki hızın ve gücün bir sembolüdür. Bazen bizi zirveye taşıyacak bir fırsat, bazen de bizi alt etmeye çalışan sinsi bir düşman olarak karşımıza çıkar. Bu rüya, bize hayat yolunda ilerlerken kime güveneceğimize ve hangi fırsatın peşinde koşacağımıza dair keskin bir içgörü sunar. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.